Herkese tekrardan selamlar. Gaming laptop öneri videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Normalde gelmeyecekti ama yorumlarda bayağı kişi laptop önerisi istedi. Ben de hepsine tek tek cevap yazdım fakat artık çok fazla bu soru geldiği için şöyle bir liste yapayım dedim direkt. 7700 TL ile 11.000 TL arası olacak. Laptop fiyatları evet ciddi arttı. Şu an önümde görmüş olduğunuz laptopu hiç kasa kalitesine, işlemci kalitesine, hiçbir şeyine bakmadan en ucuz gaming laptop piyasada bu. Yani hiçbir kısasa bakmadan bu en ucuzu koydum. Yani bulabileceğiniz şu anlık bu saat itibariyle 26 Ekim saat 6 itibariyle bulabileceğiniz en ucuz gaming adı altında oyun oynayabileceğiniz laptop bu. Yani onu söylemeye çalıştım. Şimdi bu modelin artıları eksileri nedir? İlk önce Excalibur'un G770 kasasını kullanıyor. Excalibur'un kasa kalitesi o kadar iyi değil. Alt kasalarında da bu G770 kasaları da kötü kasa kalitesine sahip. Bu yalan değil. Kasa kalitesi kötü arkadaşlar. 9300H adı altında eski bir işlemci kullanıyor. 8 GB RAM günümüz için yetersiz fakat bu bütçe için gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. 240 GB SSD, GTX 1650 ekran kartını barındırıyor. Tüm oyunları açar, açamayacağı hiçbir oyun yok fakat bu ekran kartı artık neredeyse emekliye ayrılacak bir 2 yıl sonra güncel AAA oyunlar için. CSGO, Valorant için ise en az 8 sene gider ultra ayarlarda. 60 FPS takıntınız yoksa ki şu anda bile GTX 1650 bu oyunları yüksek ayarlarda 100 FPS üzeri çok rahat oynatır. Zaten 1080p çözünürlükte en ucuz laptop bu. Linklerin de hepsi açıklama kısmında olacak. Diğer bir laptopumuza geçelim. Acer Nitro 5. İşlemci olarak 9000 9300 H'a göre çok daha iyi. Yeni nesil 10. nesil bir Intel işlemci kullanıyor. 8 GB RAM, 256 GB SSD ve 1650 Ti ekran kartı. Ti ekran kartı 1650'ye göre daha iyi. Bu ekran kartı da aynı şekilde 2-3 yıl sonra orta ayarlarda bile 60 FPS veremeyecek. Eğer 30 FPS takıntınız yok ise yine orta ayarlarda 2-3 sene boyunca sizi götürür güncel oyunlarda. Cyberpunk gibi AAA dediğimiz oyunlarda. 144 Hz paneline gelmesi de büyük bir avantaj. Casper 60 Hz'e geliyordu. 60 Hz ile 144 Hz arasındaki fark değil oyunlarda, masa üstündeki kullanımda bile o fare imlecinin hareketinde bile anlaşılabilecek bir durum. Bu tabi RAM'leri yükseltebiliyorsunuzdur. Onu da söylemiş olalım. Bazı kişiler çünkü yorumlara soruyor RAM yükseltilebiliyor mu? Evet, RAM yükseltilebiliyor bu laptopta en azından. Aynı şekilde Casper'da da yükseltiliyordu. Sıradaki laptopumuz. Bir ay önce Donanım Arşivinin çekmiş olduğu videoya bakarsanız bu laptopun 6500 TL ile 7000 TL arasında olduğunu görecektiniz. Şu an 9240 TL. Yani 9000 TL'nin de üzerinde. Bir ayda ne kadar zamlanabilir bir laptop? Bu videoyu çekmeden bir gün önce bu laptopun fiyatı 10.000 TL'di. Sonra herhalde satamadıkları için fiyatı düşürdüler. Neredeyse 4000 TL artmıştı bakın. Ha, bugün düştü. Yine 3500 TL gibi bir zam var ortada. Bir ayda 4000 TL. Dolar kuru o kadar uçmadı yani.
İçinde 5600H gibi çok sağlam bir işlemci bulunuyor. Çok çok sağlam. i7 10750H'den, i7'nin 10. neslinden çok daha iyi bir işlemci kendisi. 6 core 12 çekirdek barındırıyor. Adobe olsun falan bunlardaki optimizasyon sorunları giderildi AMD'de. Fakat hala Intel'in i5 11400H'ına göre Adobe'de daha az performans veriyor 5600H. Fakat çok iyi bir işlemci kendisi. 8 GB RAM var. 256 GB de SSD'miz var. 8 GB RAM'i 16 GB'ye çıkardığınız zaman hem oyunlarda hem de render açısından daha iyi bir bilgisayar olur kendisi. Bu bilgisayarı bir ay önce 6500 TL almış bir arkadaş varsa şu anki yorumları lütfen yazsın. Çünkü 6500 TL iken bu laptop çok iyiydi yani. Hayli hayli alınırdı. İşlemcisi sağlam. RAM'i arttırılabiliyor. Ekran kartı da GTX 1650, o kadar kötü bir ekran kartı değil. Özellikle işlemci bakımında işlem gücü gerektiren uygulamalarda gerçekten sizin çok işinize yarayacak bir laptop. Bu fiyatını hak ediyor mu? Hayır, hak etmiyor. 60 Hz'de bir ekran var. Yine RAM yükseltilebiliyor. Kasa kalitesi olarak da plastik ve alüminyum alaşım kullanılıyor. Sıradaki laptopumuz Dell G15. İşlemci olarak i5 10200H, 10300H'la neredeyse farksız bir işlemci diyebiliriz. İçinde RTX 3050 ekran kartı var ve 8 GB RAM var. Fakat buradaki 3050'nin wattına dikkat çekmek istiyorum. Bu tam oyuncu notebook olarak hazırlanmış bir şey. Tasarımını kişiden kişiye göre beğenir beğenmezsiniz. İçinde RTX 3050 var ve şunu söylemek istiyorum. RTX 3050 ne demek oluyor? DLSS teknolojisini kullanabiliyorsunuz. Normal RTX 3050 mobil ekran kartlarına göre çok daha fazla performanslı. Nedeni ise içinde 100 wattlık, yanlış hatırlamıyorsam 100 wattlık bir normal wattından daha fazla olan 100 wattlık bir 3050 olması, daha fazla enerji çekiyor. Daha kısa pil ömrüne sahip oluyor pilde kullanırsanız. Ama size 10-15 FPS civarı oyundan oyuna değişmekle birlikte bir FPS getirisi sunuyor normal 3050 ekran kartına göre. Yine RAM arttırılabiliyor. Burada da yazmışlar zaten sistem belleği diye. Arttırılabiliyor, merak etmeyin, bunlar da arttırılabiliyor. Ha, ben inanmazsanız isterseniz teknik serviste arayabilirsiniz. Ubuntu ile geliyor. Ubuntu da Linux'un bir sürümü diyebiliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. İşletim sistemi açısından çok bir hakimiyetim yok bu konuda. Ubuntu'yu silip Windows kurabiliyorsunuz tabi. Yani o da bir opsiyonunuz. Ubuntu'yu zaten hiç kimsenin kullanacağını sanmam bu böyle bir performanslı makine alıp. Çok spesifik spesifik programlarınız varsa tabi Ubuntu, Linux veya Kali Linux kurabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunlar hakkında detaylı bilgiye sahip değilim. Fakat bu cihaz alan kişi %99 orandaki kişi buna Windows 10 yükleyecektir. Sıradaki laptopumuz işlemcisi Intel'in i9 10900H HK'sini bile handbrake testlerinde geride bırakabilen bir işlemci. Kendisi 8 core 16 thread'den oluşuyor. Tam edit render sistemi diyeceğim. Diyemiyorum. 8 GB RAM var. Bunu 16 GB'a çıkartırsanız çok iyi olur.
Fakat işlemcisi çok sağlam bir işlemci. Size minimum 6 sene, bakın minimum diyorum. 6 sene yeter. Termal macunu da falan bunu 2 senede bir değiştirirseniz çok ısınmaması için, laptop olduğu için. Bu işlemci size 10 seneye götürebilir. Blender falan filan her şeyin üstesinden kalkabilir. RAM'ini 16 GB'a çıkardığınız takdirde, ki çıkarılma opsiyonu da var. İsterseniz teknik servise, isterseniz siz kendiniz alıp takabilirsiniz RAM'i. 512 GB SSD var. Ha, daha da 4K render yapacağım diyorsanız işlemci bunu destekler fakat RAM desteklemez. RAM'i o 4K render için de 32 GB'a çıkarmanızda fayda var. 16 yine 4K renderler için az kalıyor fakat işlemci mükemmel ya. İşlemci gerçekten çok mükemmel bir detay. GTX 1650 ekran kartı var. Bu şey gibi. Bazen oyun oynayayım. Akşam eve gelince de komple iş yapayım. Yani gerçekten bir içerik üreteyim veya ne bileyim şey, bir yazılım mühendisinizdir. Gerçi yazılım mühendisi bu kadar fazla donanıma ihtiyaç duymuyor. Ama yani en azından bu tam bir iş bilgisayarı. Yanında da ekstra arta kalan zamanda oyun oynayayım bilgisayarı olmuş bildiğiniz ve fiyatını da çok iyi hak ediyor buradaki işlemci sayesinde. Keşke 1650 Ti olsaydı, bir tık daha pahalı olurdu fiyatı ama 1650 Ti olsaydı hayır demezdim. 1080p bir ekranı var, zaten hepsinin listedekinin 1080p ekranı var. Buraya ekranın 60 Hz olup olmadığını yazmamışlar. Bunu sorabilirsiniz HP'ye. Bakalım bir. 8 saate kadar pil ömrü var fakat bunu oyun oynarken 1 saate bile düşecektir söyleyeyim. Bu Chrome'da falan gezinmek için 8 saat pil ömrü de gerçekten iyi. 60 Hz o durumu yazmamışlar. Şuradaki model kodunu aratırsanız bulabilirsiniz. Bakın şurada bir tane model kodu var. HP Pavilion 15EC diye başlayan şu model kodunu aratırsanız bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu laptopun ekranı da gerçekten canlı renklere sahip. Yani buradaki laptopların ekranları hakkında endişeniz olmasın. Hepsinin hemen hemen hepsi aynı kalitede ekranları kullanıyor. Videonun en sonunda da zaten kasa kalitesine, ekran kalitesine de değineceğiz. Her videomuzda olduğu gibi. MSI Bravo 15 B5'te. Şimdi bunu da koymamın bir sebebi var. RS 5500M tamamen AMD bir laptop olması. Diğer sebebim ise 5600H işlemci. Yine orta seviyenin de bir tık üzeri işlemci, yüksek seviye bir işlemci diyemeyiz fakat aynı şekilde HP'nin o bilgisayarında da kullanıldığı gibi çok rahat işinizi görebilecek bir işlemci ve 5500M. Bunu koymamın temel sebebi nedir şimdi? 4 GB'lık 5500M. Birincisi artık AMD kartlar FSR'yi destekliyor. Yani bu FSR Fidelity X Support olarak geçiyor. DLSS gibi ve Far Cry 6'da FSR'yi destekliyor şu an. Bakın Far Cry 6'da DLSS özelliği şu an itibariyle yok. Fakat FSR, yani AMD'nin kendine özel geliştirdiği FSR teknolojisi var. Bu kartta da bu FSR teknolojisini kullanabiliyorsunuz. Saf güç olarak bakın, FSR'yi falan işin içinden katmazsak saf güç olarak 1650 Ti'den her oyunda daha performanslı bir ekran kartı kendisi. Kendisini FSR açılınca RTX 3050'ye rakip olabiliyor çok rahat. Hatta RTX 3050 gibi bazı oyunlarda 1-2 FPS'yi bile geçebiliyor. Gerçekten mükemmel bir laptop. 10.390 TL'nin de tamamını hak ediyor. Yalnız 16 GB yine RAM'e çıkartmanızı öneririm şuradaki 8 GB RAM'e. 512 GB SSD gayet yeterli.
Kendisinin ekran hakkına değinmek istiyorum. Ne IPS ne TN panel. Burada IPS level ekran kullanılmış. IPS neydi? Ekrana nereden bakarsanız bakın o renk doygunluğunu, renk canlılığını görebiliyorsunuz. Her yerden aynı. Monitörü isterseniz ekrana diyeyim, laptop olduğu için bu. 60 derecede baksanız, 45 derecede baksanız, yandan, sağdan, soldan, yukarıdan da baksanız aynı renk doygunluğunu size gösteriyor. Buradaki IPS level nedir? Tam olarak renk doygunluğunu doğru düzgün gösteremiyor. Fakat şöyle bir şey de var. TN panelinde o gecikme süresine sahip. Yani normalde laptop ekranları 30-25 milisaniye arası gecikme sürelerine sahip oluyor ortalama olarak. Bu laptop 10 milisaniyeye, belki de daha düşük bir milisaniyeye sahip diye hatırlıyorum ben. Ama dediğim gibi IPS bir ekran kullanılmıyor. IPS level bir ekran kullanıyor. Bu artı mı eksi mi? Buna siz karar verirsiniz. Zaten böyle bir laptopta burada %100 sRGB yok. Yani %100 renk doğruluğu burada hiçbir laptopta yok. Genelde %60'larda, %70'lerde var. Bunun da ölçme yolu ölçme aletiyle oluyor. Yani laptopun kendisini aldığınız zaman bunu ölçemiyorsunuz. Ekstradan bir alet almanız lazım. Yani zaten tasarımcıysanız buradaki hiçbir laptopun ekranı size hitap etmeyecektir. Yani gerçekten ne bileyim böyle bir fotoğrafçısınızdır falandır. Buradaki laptop ekranlarının hiçbirisi size hitap etmeyecektir. Gidip bir tane monitör almanız lazım. Adam akıllı, tüm renkleri doğru gösterilen. Şu Apple'ın yeni M1 Max işlemcisiyle çıkardığı MacBook Pro'lardaki o ekran gibi ekranlar lazım size eğer tasarımcıysanız. Gerçekten renklerin tamamını doğru görmek istiyorsanız. Dediğim gibi ekstradan RGB monitör satın almalısınız. Bu da dipnot olarak bir bilgi olsun. Yine aynı şekilde RAM arttırılabiliyor. Fiyatını da bu %100 hak ediyor. Şimdi listedeki laptoplar bu kadar da hepsi açıklama kısmında olacak. Kasa kalitesinden bahsedelim. Kasa kalitesi en iyi laptop burada Dell ve MSI. Dell ve MSI kesinlikle. MSI'yi bizzat mağazada falan filan görebilirsiniz bu modelin zaten. Belki Dell'in göremezsiniz. HP'nin kasa kalitesi plastik arkadaşlar. Çok bastırınca içe göçüm oluyor kasada. Yani ortalama bir kasa kalitesi mi? Evet, ortalama, çok iyi bir kasa kalitesi sunduğunu söylemem. Acer Nitro'da keza aynı şekilde plastik bir kasa kalitesine sahip. Yine HP'den hiçbir farkı yok kasa kalitesinin. Klavye kalitesi olarak hangisi diyorsanız tabii ki klavye kalitesi olarak bunu ben tam olarak bilemem. Fakat tahminimce MSI en iyi klavye kalitesine sahip marka diye biliyorum. Laptoplarda en azından SteelSeries ile çalıştığını duymuştum MSI'nin laptoplarda klavye olarak. Casper en kötü kasa kalitesine sahip. Bunu herhangi bir şekilde bir şeye baz alarak söylemiyorum. Bu G770 serisindeki en kötü kasa kalitesi, hatta bu listedeki en kötü kasa kalitesi de bu laptopa ait. Doğal olarak zaten piyasadaki en ucuz gaming laptop HP, ay HP diyorum. Casper olduğu için piyasadaki en ucuz gaming laptop kasa kalitesi de onun kötü olmak zorunda ki fiyat düşsün, iyice aşağıya insin. Çok dikkatsiz kullanıcıysanız bir iki oturma odasına veya kendi odanıza laptop taşırken bir iki yere çarpmanın sonucu kasa yamulabilir, yani o derece sağlam bir kasa kalitesine sahip değil. Excalibur demiyorum bakın, G770'in kasa kalitesi diyorum. G990'ın ve G900 Casper'ın gerçekten daha iyi laptopları var ama bu laptop dediğim gibi Kısılmak için nedir onun adı? Kasa kalitesinden kısılıp başka şeylere yatırım yapılmış. İşte neye yatırım yapılmış? RGB klavye. Hiçbir klavye burada RGB değil arkadaşlar. Bu Acer'ın bu klavyesi sabit kırmızı renk yanar. İşte MSI'nin de keza aynı şekilde sabit kırmızı yanar. Aynı şekilde HP'nin de böyle. Fakat Casper'da RGB kullanılmış. Bu RGB de ona avantaj katıyor mu? Bana sorarsanız katmıyor. Hiçbir avantaj katmıyor. Keşke onun yerine kasa kalitesini sağlam yapsalarmış. Yani bu fiyatta RGB klavyeli laptopu tabii ki alkışlamak lazım fakat kasa kalitesi kötü arkadaşlar. Yani bunu başka şekilde açıklayayım. Ama RGB seviyorsanız alabilirsiniz tabii. Fiyat olarak da maksimum bütçe buna uyuyorsa alabilirsiniz tabii ki. Evet, bu videoluk bu kadardı. Diğer gaming laptop videosunda görüşmek üzere. Diğer açacağım videoda bu arada gaming laptop videosu olur büyük ihtimal, tekrardan atacağım video veya belki başka bir şey olur ama büyük olasılıkla tekrardan gaming laptop videosu atarım. Çünkü fiyatlar değişiyor. Ben bunu bugün kanala atmayı planlıyorum. Fakat dediğim gibi neredeyse ben bunu atmadan bazı ürünler tükenebilir. Fiyatlar değişebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.